Eurofighter Typhoon görüşmelerinde ilerleme kaydedildi. Almanya ve Birleşik Krallık, Türkiye'nin kırk adet Eurofighter Typhoon satın alma anlaşmasını onayladı. Geçtiğimiz gün Eurofighter için beklenen teklif geldi. Milli Savunma Bakanlığı konuya ilişkin hava kuvvetlerimizin harekat ihtiyacının karşılanmasına yönelik kırk adet Eurofighter Typhoon uçağının tedarik edilmesi kapsamında hazırlanan ihtiyaç tanım dokümanının Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı ile ilgili firmaya gönderildiğini, teklif beklendiğini daha önce açıklamıştık. Beklenen teklif bakanlığımıza ulaşmış olup teklif inceleme süreci devam etmektedir açıklamasında bulundu. Yunan medyasında yer alan habere göre Türkiye kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın alma anlaşması kapsamında yaklaşık dört yüz adet Meteor hava hava füzesi satın almak istiyor. Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı Türkiye'ye Eurofighter Typhoon uçağı satışı için resmi bir teklif sundu. Türkiye Savunma Bakanlığı yakın zamanda düzenlediği bir basın toplantısında tedarik süreciyle ilgili bir güncelleme sunarak şunları söyledi. Daha önce hava kuvvetlerimizin kırk adet Eurofighter Typhoon uçağı için operasyonel ihtiyaçlarını karşılamak üzere hazırlanan gereksinim tanımlama belgesinin Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı'na ve ilgili şirkete sunulduğunu duyurmuştuk. Bir teklif bekliyorduk ve şu anda bu teklif alındı. Bu teklifin değerlendirmesi şu anda devam ediyor. Ankara'dan gelen bu teyit Avrupa yapımı savaş uçağının yakında Türkiye'nin cephaneliğine katılabileceğine işaret ediyor. Türkiye'nin talip olduğu Eurofighter savaş uçaklarının satışı İngiltere, İspanya tarafından onaylanmış, Almanya ise Doğu Akdeniz'deki sondajı öne sürerek engel çıkarmıştı. Önemli bir engel olan Almanya'nın daha önce satışı onaylama konusunda isteksizliği de çözüme ulaşıyor. Raporlar Londra'nın diplomatik çabalarının İtalya ve İspanya'nın desteğiyle birleşerek Almanya'nın pozisyonunun etkilediğini gösteriyor. Türkiye Eurofighter Typhoon teklifini değerlendirirken müzakereler giderek Meteor füzelerinin güvence altına alınmasına odaklanıyor. Kaynaklar Ankara'nın bu gelişmiş uzun menzilli havadan havaya füzelerden dört yüz kadarını içeren kapsamlı bir paket anlaşmasında ısrar ettiğini öne sürüyor. Fransız Le Tribune gazetesine göre Fransız Savunma Bakanı Sebastien Lecornu yakın zamanda Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'la olası füze satışı konusunda temasa geçti. Ancak Dendias görüşme talebine henüz cevap vermedi. Meteor füzeleri yüz seksen kilometre uzun menziliyle önemli bir hava hava füzesi. Yunanistan bu durumu kendisine tehdit olarak görüp Türkiye'ye Meteor füzelerinin satışına engel olmaya çalışmış fakat başarılı olamamıştı. Eurofighter ve Meteor'un bir araya getirilmesiyle oluşacak paketin değeri sekiz milyar avroya kadar çıkabilir. Bu durum hem uçağın hem de füzelerin üretiminde yer alan şirketlere önemli ekonomik faydalar sağlayacak. Biden döneminde de Türkiye'nin F on altı modernizasyonu için Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden onay çıkmıştı. Bu satın alımlarla birlikte Türkiye, NATO ve Avrupa'nın en güçlü hava savunma gücüne sahip ülkelerinden biri olacak. Türkiye'nin F otuz beş meselesi de çözülürse hava savunmada muhtemelen dünyada ilk üçte olması bekleniyor.